Selam arkadaşlar. Bugün çok Gördünüz Gördüğünüz gibi hesabımı kaytarmış o. Kardeşim de bu hesabını kaytarmıştı. Elvan dostum sağ olsun. Burada ona sağlık görsedim. Haram olmasın ona günü. Yaxşılıq. Gördüğünüz gibi ya, kardeşimin hesabını kaytarmıştır. Özür gözlerinizle görün. Görün ne kaytarmıştır. bir de böyle hesabım olsun. Bu mənim. Mən də sürü Ben oxuyum. Bu nə zətlərim? O, son sürü zətim yoxdu mənim. Yoxdur. Məndə də var. Nə son yox. Sorcumun qəfəsini gətirəcəyəm. Sizin nə razmını? <laughs> Yalnızda da o video. Yalnızda da sadə bir şey qalsıyordum. Çox bir video e idi. Mən bu oyunu oturduğum üçün bildiniz mi? Bütün Adamlar <laughs> adamları durdur. Bismillah. Dur lik ama orası sözü sor. Dur da tutuyor. Hay Arkadaşlar dostlar. ben hesabımı qaytarınca bir yanda like patlaması gəlsin. Bu sərtə baxın.

Mükteliyorum ha. Kahpe ne var <laughs> bu? o ya. Oturacağım sen

Я я я савад. 257 188 0522. Мэнна аа. Кэнэн савэнид. Мэннини. Тачуна санда 346. Бака. Кэснэ. Вот кар. Ашунашну мус киисо. Туну. Итуо хор.

プロ <ffe> <laughs> <affiliated Civ uts> <き>のプロ、okay. <き>のプロっプロのプロのプロのプロのプロのプロのプ Oh oha ne bunlar nerede o? Bu gol. Ne arıyor ben şu mama Neyse Ama da bu karakterle onu kasın tercihim. O zaman, o zaman ne tamam proses ne dendi bu bugün diyeceğim. Gösteren de bir içi bir bu sonra görüntü kaybolur. Dostlar. O da e, Türk e, filmlerine bakıyorum. da tutturuyorum. Şimdi valla Atam da özümle. Atam yaparım Sih, yes, mana? Mana seni sepat

Bebeğim benim dostumun hesabıdır. Ne dostumun hesabı? Şimdi bu bu da Ben de sevindim. olsaydı. Çok sevinebilirdim. Ne? Tamam, biz bir arkadaşız 74. Ben Evet, evet.

Bunu yerine koyacağım. Dış dansı büyüyecekler. Bir daha, Bu dostlar, bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.

Şimdi işte. Bunun çok sarı. Hmm, Uuu dondurma bak sarı. Yerim biraz elan açmış. Bu da var idi. Bu Bunun tek ne bir şey yapmak hafta kadar kasa Öyle bomba

Kibir'in mühürleri var. Çok yani. Neydi? Her hafta dersim var. Şurayı Gel Yer uçurma ekibi. Koleksiyon yoktu. Şehri yok da ama okusu oyuncusu da var. bir şey no var. Bir sana onu da Kaçı tutun rozeti yok da var. Bak da. Bu abone ol, like atmayı unutmayın. Sabun ve yorumlar yazın için hesabın geçeydir.

Kromi yeni aktar arasında. Kaset yok ya. Belli ben seviye Ne var o? Efsane kupa kalsın mı? Kasayı. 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 Yenisini temizlerim için bu video Sen kupa kalsın bu, bu, e, bu video e, Söyledir Bu video Esami deri kaytardım Bu klubdan eğer kimse çıksa Gele bilirse kardeşimin klubine Sabı çok geçecek Onun Kardeşimin oktarı sabı da geçti Ah yeni sabı Yeni, yeni sabı var kardeşim Saldı neydi Yine hesabı var. Görürsünüz ne güzel hesap. En burayı taze En akırı da en burayı çıkartmışlar. <laughs> Neyse <laughs> alın dostlar. Sağlıcakla izin verin. Hoşçakalın.